Caillou Hayali Arkadaşım. Caillou arkadaşı George ile oynuyordu. Caillou George'u gerçekten seviyordu. O çok eğlenceli birisiydi. Caillou'nun yapmayı sevdiği her şeyi yapmayı o da seviyordu. Ama hiç kimse George'u görememişti. George özeldi çünkü. O hayaliydi. Sadece Caillou onu tanıyordu. Caillou, "Hey George, haydi yarışalım" dedi aniden. Annesi ve büyük annesi mutfak penceresinden onları izliyorlardı. Caillou ve George çok eğleniyorlardı. Caillou, "Tamam, haydi fıçıya kadar yarışalım. 1, 2, 3, başla" diye bağırdı ve bahçe boyunca koştu. Caillou çok hızlı koştu. Fıçıya çarptı. "Ben kazandım, ben kazandım" diye tezahürat yaptı. Aniden bir gürültü oldu. Caillou etrafına bakındı. Fıçının üzerinde duran saksı yere düşmüştü. Caillou yerdeki karışıklığa bakıp "Eyvah" dedi. Çok geçmeden Rosie Caillou'ya seslendi. Öğle yemeği zamanıydı. Caillou az önce olan olaydan dolayı endişeliydi ama yine de öğle yemeği için eve koştu. Caillou kırılan saksıyı tamamen unuttu. Annesi George'un öğle yemeğine gelebileceğini söyledi. Caillou'nun arkadaşıyla oynamanın ne kadar eğlenceli olduğunu anlattı. George gerçekten hızlı koşabiliyor ama ben onu bir yarışta yendim. Sanırım George eğlenceli bir arkadaş. Yakınlarda mı oturuyor diye sordu büyük annesi. Caillou heyecanlı bir şekilde sanırım o bizim Bodrum'da yaşıyor. Sanırım George benim dünyadaki en iyi arkadaşım" dedi Caillou. "Hepimiz yemeği bitirdik ve sen yemeğine dokunmadın bile" dedi annesi. "Belki de sen yemeğini yerken George dışarıda bekleyebilir." Caillou, "Tamam anne" diye cevapladı. George'un sandalyesini masadan çekmek için ayağa kalktı. Böylece arkadaşını yemekten kaldırabilecekti. Annesi Caillou'nun hayali arkadaşına "Teşekkür ederim George. Caillou birazdan dışarıda olacak" dedi. Yemekten sonra Caillou tekrar dışarıda oynuyordu. Babası da dışarıdaydı. Fıçının yanında duruyordu. Caillou bir dakikalığına buraya gelir misin diye sordu. Caillou ona doğru yürüdü. Babası yerdeki kırık saksıyı işaret ederek bununla ilgili bir şey biliyor musun diye sordu. Caillou aşağıya baktı ve dudağını ısırdı. "Onu George yaptı baba" dedi. "Biz yarışıyorduk ve onu aşağıya düşürdü."
Babası nazik ama ciddi bir sesle, "Bunun George'un yaptığına emin misin? Sen de bununla ilgili bir şey yaptın mı?" diye sordu. Caillou başını salladı. "Evet baba," diye fısıldadı. Babası, "İyi. Bir dahaki sefere George ile oynadığınızda her ikiniz de daha dikkatli olmalısınız," dedi. Caillou, "Olacağız baba," diye yanıt verdi. Caillou faraşı tutarken "Biliyor musun baba, George bugünlerde biraz sakar," dedi. Babası Caillou'ya güldü ve "Bazen hem senin hem de benim sakarlaştığımız gibi, değil mi Caillou?" diye sordu. Caillou gülümsedi ve başını sallayarak babasını onayladı.